Hem yurt dışındaki vatandaşlarımızın dolandırılmasıyla alakalı hem bu işte yanlış şekilde yönlendirilerek vatandaşımızın olmayan işlemleri yapılıyormuş gibi gösterme. Onun üzerine de değinse son bir 5-10 dakikada vatandaşlarımız bizi çok güzel de dinlemişken hiç olmazsa bir mihenk taşı olsun. Çünkü gerçekten çok fazla dolandırılan, kandırılan, yanlış yönlendirilen, yanlış işlem yapılan, sonrasında da şöyle bir nokta daha var. Sosyal yanlış işlemi o kişi kendisi yapmış. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda hiçbir hata yok. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu dava edelim. Bundan dolayı süreci de uzatıp hiç olmazsa bir kaçınma yöntemine giriyor vatandaş. Yani o işlem yapan sözde sosyal güvenlik uzmanı. Bununla ilgili de bir açıklama yapsa çok güzel olur. Bilal Bey beni dinliyordur büyük ihtimal.
Hem de yan yana.
Tabii.
Buyurun. Buyurun Bilal.
Şimdi Hasan Bey, bazı